Bizler SosyalBen Vakfı e-gönülleriyiz ve sizinle birlikte birbirinden güzel atölyelerde hem öğrenmeye hem eğlenmeye geldik. Haydi o zaman dansın ne olduğunu, dünya üzerindeki tüm dans çeşitlerini, nasıl dans edildiğini, dans etmek için nasıl çalışmamız gerektiğini öğreneceğimiz ve uygulayacağımız dans atölyemiz başlıyor. Ben de ileride dansçı olacağım diyorsan veya benim en sevdiğim ilgi alanlarımdan biri dans diyorsan haydi dans atölyemizi birlikte uygulamaya başlayalım. Öncelikle dans çeşitlerini öğrenmekle başlayalım. Her ülkenin kendine has bir dans çeşidi var, öyle değil mi? Aynı zamanda ülkelerin kültürünü yansıtıyor. Gel bunlar neler, birkaç tanesini birlikte sayalım. Mesela tango. Arjantin'de ortaya çıkmış bir dans çeşididir. Müziğin ve dansın en güzel uyumunu çizen danslardan biridir. Bir diğer dans türümüz vals. Vals, Avusturya'da ortaya çıkmış bir dans türüdür. Vals, nazik ve zarifliğin simgesidir. Horon, halay, zeybek, kol bastı gibi dans türleri de ülkemize yani Türkiye'ye ait dans türleridir. Bir de zumba dans türü var değil mi? Zumba dansını tanımakla devam edelim. Peki sen daha önce hiç zumba diye bir dans duymuş muydun? Zumba günümüzde artık çok sık spor alanında kullanılan bir dans çeşidi olmuştur. bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Latin danslarından olan salsa ve merengue müzikleriyle bir koreograf tarafından ortaya çıkarılmış bir dans türüdür. Önce Kolombiya'da ortaya çıkmış ve daha sonra Latin Amerika'ya taşınmıştır. Zumba dansının kostümü genelde rahat ve bol kıyafetlerden oluşmaktadır. Oldukça hareketli bir danstır ve spor alanında kullanılması nedeni birçok hareketi içermesidir. Birlikte zumba yapmaya ne dersin? Beni takip edersen ve dediğim yönergelere uyarsan harika bir iş çıkarabiliriz. Öncelikle sana birkaç hareket göstereceğim. Alkış eşliğinde ayaklarını bir sağa, bir sola, bir sağa, bir sola yapıp bunu dört defa tekrarlayacaksın. Daha sonra bu hareketi kollarını kaldırarak iki defa tekrar edeceksin. En sonunda ise kalçanı sağ, sol, sağ yapıp zumba diyeceksin. Hadi müzikle birlikte devam edelim mi? Kollar. Şimdi sağ, sol, zumba. Sağ, sol, zumba. Tekrar. Şimdi zumba. Sağ, sol, zumba. Şimdi yeni hareketlere geçelim. Kollarını aç, dön sağa. Kollarını aç, dön sola. Kollarını aç, dön sağa. Son kez kollarını aç ve zıpla. Ardından ayaklarını sağa, sola, geriye. Sağa, sola, geriye. Sağa, sola, geriye yapıp zıpla. Haydi müzik eşliğinde devam edelim. Aç kollarını, dön sağa.
Everybody dance and bouge, bouge. Put your hands up, suke, suke.
Aç kollarını, dön sola.
Shake your hips and hule, hule, oh.
Şimdi zıpla. Aç kollarını.
Everybody dance and bouge, bouge. Put your hands up, suke, suke. Shake your hips and hule, hule, oh.
Şimdi zıpla.
Tout le monde a bougé, tout le monde tout le monde a chanté.
Sağ, sol, geri. Zıpla. Sağ, sola, geri.
Tout le monde a dansé, tout le monde a chanté.
Zıpla. Ne kadar güzel bir koreografi oldu değil mi? Şimdi gel az önce uyguladığımız koreografiyi baştan sona yapalım. En baştaki hareketleri birlikte öğrendiğimiz şekilde yapacağız. Sen de bana katıl ve birlikte dans edelim.
Jay Perry featuring Shabba.
Şimdi kollarını kaldır. Şimdi sağ, sol, zımba. Sağ, sol, zımba. Aç kollarını.
Everybody dance and bouge, bouge. Put your hands up, souke, souke. Shake your hips and roule, roule.
Şimdi zıpla.
Everybody dance and bouge, bouge. Put your hands up, souke, souke. Shake your hips and roule, roule.
Şimdi zıpla.
Tout le monde a bougé, tout le monde a dansé, tout le monde a chanté. Faut bouger, faut bouger. Tout le monde a bougé, tout le monde a dansé, tout le monde a chanté. Faut bouger, faut bouger.
Evet, dansımız bitti. Ve bugünlük dans atölyemizin de sonuna geldik. Sosyal Ben Vakfı e-gönüllüleri olarak bu dijital sahayla hem eğlenmeye hem öğrenmeye geldik. Haydi sen de hashtag sosyal ben evimde etiketiyle dijital saha heyecanını bizlerle paylaş. Fotoğraf ve videoların için sabırsızlanıyoruz. Görüşmek üzere geleceğin dansçısı.